Is captain.
Hepinize selam dostlar, ben rainlox. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Rıfat Çiftçi, beni Zula'da kaptan olarak biliyorsunuz. Arkadaşlar bugün e, serimiz, şöyle bir serimiz var. Bugün zulatuber hesabımız var. Ve Rainlox'tan rica ettim, beni kırmadı. Zulatuber hesabını bana video için verdi. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Kalpler gönderiyorum ona. E, arkadaşlar bugün e, hesabı inceleyeceğiz. Rainlox neler kullanıyor? E, materyalleri ne kadar, X P'si ne kadar, işte e, M dört A bir veri, e, yapacağım ona ben bir tane. Yani an, bu videonun anısına e, kendisi e, zulatuber hesabını e, açtığı zaman umarım bakar. E, çok güzel bir M dört A bir yapacağım ben ona kendisine. Şimdi şöyle isterseniz e, küçükten geçelim arkadaşlar. E, profili nasıl, dünya sıralamasında kaçıncı, X P'si ne kadar, hepsine bakalım, bakalım beraber. Rekabette her zaman gibi mükemmel, en yüksek e, ranka sahip. İstanbul Wildcats'te biliyorsunuz e, bu sene transfer oldu. E, yayıncı bölümünde e, kendisi. E, yedek, yedek oyuncu şu anda. E, on milyon e, Z P'si var. dört yüz yirmi bir bin Z parası var. E, seviyesi doksan. E, K D oranı çok iyi. iki, e, iki nokta yirmi dört. elli bir, elli bir milyon, e, X P'si var arkadaşlar. Bu çok önemli. Hani sıralamada e, bu ona göre sır-, e, belirleniyor. Bunun da bilgisini vereyim sizlere bilmeyenler için. E, şimdi demire geçiyoruz. beş yüz, beş yüz on bir bin demiri var. Hani küsuratı söylemiyorum. yüz seksen yedi bir, e, yüz seksen yedi bin demiri var. iki yüz dört bin titanyumu var. E, yüz seksen yedi bin kromu var. iki yüz dört bin titanyumu var. E, kırk dokuz bin de kobaltı var. Yani <laughs> basamayacağı artı altı silah yok ki. Büyük ihtimal kendisi bütün, e, silahları artı altı basmıştır. E, şöyle profilini tıklayabilirim arkadaşlar sizler için. E, burada her şey görüyorsunuz. Dünya sıralamasında kırk altıncı olduğunu falan. Böyle bir profile sahip. E, isterseniz envanterlerine bakalım. Rainlox neler, neler kullanıyor? Neler var hesabında? E, sınırsızları, hangileri sınırsız? Bütün silahları a-, artı altı mı? Ben çok merak, merak ediyorum. E, o sanırım Malatyalıydı. Şöyle kırk dörde onun şerefine Rainlox için kırk dörde tıklıyorum abi.
Şöyle çantasına gidiyorum. Ana silahlardan başlayacağım. Kar doksan sekiz bize göz kırpıyor burada arkadaşlar. Tabii ki de sınırsız ve artı altı. E, M P T e, artı altı sınırsız. Kriss Vector artı altı sınırsız. P doksan artı altı sınırsız. Boro on iki e, artı altı sınırsız. E, X C R L artı altı sınırsız. M altısı artı altı sınırsız. Tabii ki M dört A bir artı altı. Bunlar zaten e, hepimizin çantasında olan e, sınırsız silahlarımız. İşte Scout artı altı, M üç artı altı, Mekono artı altı. Bununla sanırım en son bir video çekmişti. E, bütün Zulatuber'larla. Oradan aklıma geldi Mekono. E, artı altı A U G var. Sınır, sınırsız değil. Hep gidiyorum basmışım sınırsız sınırsız. Ama sınırsız sayılır. E, kaç? iki bin iki yüz otuz üç günü varmış A U G'un. E, A W P'si artı altı bin sekiz yüz kırk dört günü var. M dört altmış sekiz var artı altı, e, sekiz yüz on yedi günü. Bunun, e, bunu bir göndermişti birisine, transfer etmişti. Eski videolarına giderseniz Rainlox'un, e, orada onunla ilgili bir videosu var. Çok üzülmüştü. Şimdi ben o videoları bildiğim için, e, size de hatırlatmak istedim. M dört altmış sekizi çok seviyor kendisi. K-T A C var. E, artı altı dört yüz elli günü var. A K kırk yedi artı altı üç yüz yirmi üç günü var. E, Scar S S R var artı altı iki yüz seksen dört günü var. D S bir, e, artı altı, buna kendisi delikanlı silah der. E, D S bir için iki yüz seksen bir günü var. T A R yirmi bir artı altı iki yüz on yedi günü var. E, M P dokuzu var artı altı, e, yüz yetmiş yedi günü var. E, M P X artı altı yüz otuz beş günü var. K, e, K T R sıfır otuz beş artı altı seksen yedi günü var. Kayvar var artı altı, e, yirmi sekiz günü var. M bir Grant artı Garant, çok özür dilerim. M bir Garant artı altı, e, on iki günü var. F N Falı var artı altı beş günü var. Mehmetçik Pro'su var artı altı beş gün, ben yoruldum artı altı diye diye diye. Fatih artı altı beş günü var. U T S'si var artı altı üç günü var. Scarlet'si var artı altı iki günü var. M P yedi artı altı dokuz saati var. A K, <clears throat> A K, A K S yetmiş dört U'su var artı altı dokuz saati var. M P T yetmiş altı S'i var e, artı altı dokuz saati var. Mehmetçik Pro art, e, artı altı dokuz saati var. Bunda aynı zamanda R X yüz altmışı var artı altı dokuz saati var. Galil artı altı dokuz saati var. İsterseniz süresi bitmiş artı altı silahlara da e, bakalım. L yüz on beş A üç artı altı, Remington sekiz yüz yetmiş artı altı değil sanırım, buna ha, basılmıyor artı altı e, hiçbir şekilde. FAMAS artı altı, M dört Super doksan artı altı, Tommy Gun artı altı, M yirmi bir süresi bitmiş.
U M P kırk beş artı altı, Dragunov var artı altı, S I G beş yüz elli iki var artı altı, e, M P beşi var artı altı, P P iki bini var artı altı, G üç var artı altı, Nova'sı var burada. E, buna da basılmıyor, e, yükseltilmiyor. E, P P Bizon var artı altı, C X dört var artı altı, e, M beş var. Buna da basılmıyor şey. E, yükseltilmiyor. Scott, e, Çöl, Scott Çöl, Çöl Şahini var artı altı, Şaher var artı altı, e, X M sekiz var artı altı, e, Hova Typer seksen dokuz, ben bunu hiç bilmiyorum bu silah bu arada. O da artı altı. G otuz altı artı altı, Spas on iki var bir de. E, buna da basılmıyor. E, artı altı. Tabancalara geçelim. Glock on sekiz artı altı sınırsız. Desert Eagle artı altı sınırsız. Colt dokuz yüz on bir artı altı. M doksan üç R artı altı. E, on beş günü kalmış. Mateba artı altı iki günü kalmış. Zigana artı altı dokuz saat kalmış. E, M dokuz yüz iki var artı altı. Tek Knight var artı altı. Bunların süresi bitmiş bu arada. Magnum üç yüz, üç yüz elli yedi var. Şimdi isterseniz hızlıca bıçaklara geçelim. Ustura artı altı sınırsız. Karambit artı altı sınırsız. Hançer var artı altı sınırsız. Transform var artı altı sınırsız. Kelebek var artı altı sınırsız. Balta var sınırsız. Makete, bunu bilmiyorum bu silah. O da mı sınırsız? Hadi canım. O da sınırsızmış. Helal olsun. E, M yedi biliyorsunuz zaten. Huntsman var artı altı üç yüz seksen dokuz günü var. Yani ben şuna şaşırdım. Şimdi bombalara geçelim isterseniz. E, ikili C beşi var artı altı kırk iki günü kalmış. İkili bombası var yine artı altı yirmi sekiz günü var. H K üç artı altı bombası var yirmi sekiz günü var. C beşi var e, artı altı süreleri bitmiş bu silahların. E, H K iki var artı altı. Yapışkan bombası var o da artı altı. Rainlox baba neler yapıyorsun? Sabotaj kidi var iki yüz otuz üç gün. Bunu biliyor musunuz? E, yüz yirmi günlüğü ne kadar diye. Şu gördüğünüz yüz yirmi, iki yüz kırk, e, yüz elli, üç yüz bin zabı arkadaşlar. üç yüz bin za. Yani iki yüz kırk gün olabilmesi için. Hızlı çıkartması var yüzde yirmi, yüz altmış dokuz günü var. Hızlı doldurması var yüzde yirmi beş, doksan dört günü var. Hızlı canlanması var yüzde yetmiş beş, yetmiş sekiz günü var. Tepme azaltıcısı var yüzde on. Bunu biliyorsunuz, markette bu satılmıyor hiçbir şekilde. E, Zula Pass'ten alabiliyorsunuz bunu. Bir hafta falan veriyor galiba.
yetmiş sekiz günü var. Çelik e, yeleği var, yüzde onluk yetmiş sekiz günü var. Tepme azaltıcı var, yüzde beş, beş günü kalmış onun da. Ürünlere şöyle baktığımız zaman e, X P'leri var. Z P arttırıcıları var. Bunlara çok e, gerek yok aslında da. Bunları geçiyorum. Materyalleri geçelim. elli kobalt, yedi yüz elli demir, beş bin materyal, on altı tane. Abi sen ne yaptın ya? iki yüz yetmiş adet var. yüz kromlu bin materyal arkadaşlar. Neler yapıyorsun rainlox? bin materyal kırk iki adet. <laughs> yirmili malzeme paketi bin yüz altmış iki adet. Aa, ben bunları açmaya üşenirim. Kasalara geçelim. Günlük kasası, e, platin günlük kasası var bir adet. Mega Z P kasası var bir adet. Combo kasası var dört adet. Destek kasası var sekiz adet. Sevgililer günü kasası var bir adet. Zula kasası var on adet. Destek kasası var yedi adet. Süper destek kasası var bir adet. Silah kasası bir adet. Silah kasası iki bir adet. Süper, e, Z P kasası dokuz adet. yüz bir adet ekstra kasası var. Sınırsız silah kasası var iki adet. otuz günlük kasası var iki adet. Platin süngü kasası var bir adet. Süper destek kasası var bir adet. Sınırsız kasası var. Sınırsız nişancı kasası var dokuz adet. Kapalı beta, e, kasası var burada. Battle Royale için. E, arkadaşlar bu da, e, yakında gelecek. Şu, şu an yapım aşamasında. E, bileti olanlar şu an zaten ön, e, oyunlarını oynuyordur. Ve şöyle bir şey söyleyeyim. Battle Royale videosu istiyor musunuz? Onu da açıklamalar kısmında yazarsanız, e, beni de yönlendirmiş olursunuz. Sınırsız, e, makineli kasası on tane, festival kasası kırk tane, platin kasası doksan bir adet, yeni yıl kasası yüz doksan adet, iki, e, iki bin yirmi kasası yüz doksan adet, karakter kasası bin on altı adet, Gladio kasası yüz iki adet, süper materyal kasası otuz, otuz üç adet, yıldız kasası yüz bir adet, materyal kasası kırk dokuz adet ve bunlar duruyor mu hala sende? Ya muhteşem bir hesap. Şöyle arkadaşlar desteleri var bir sürü. Hani hepsini okumak <laughs> istemiyorum açıkçası. Ya şunlar yeter. Şunlar yeter abi. Rainlox. Bir tane açabilir miyim? Quantum. Ama sen altmışa tamamlamışsın bunu. Hiç dokunmayayım, altmışta kalsın. Ama onun yerine bir tane M dört A bir Platin koleksiyon destesi açacağım.
Ulan bir tane efsane vermedi ya. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi deste kasaları, şunlara bakar mısınız abi? Herkesin hayalindeki belki de desteler. Ama işte yapacak bir şey yok, en azından e, izleyebileceksiniz bunları. Umarım bize de böyle güzel hesaplar nasip olur. Umarım hepimiz e, güzel güzel oynarız. E, Şa-, e, Şahrem Şazam sınırsız arkadaşlar bu arada. Elena var yüz kırk dokuz gün. El Patron en sevdiğim karakter oyundaki. yüz on üç günü var. Cumali Koçovalı var. seksen altı gün. Azer, Azer Kurtuluş var. seksen bir, seksen beş gün. Çok özür dilerim. Yani hesap uçuyor yani. Full artı full de. Gelin isterseniz şöyle M dört A bir'ine gidelim abi. Ona ben bir tane M dört A bir yapayım. Abi M dört A bir bu şekilde kullanıyor. Yani T-Rex desenini çok sever biliyorsunuz. Bilmiyorum biliyor musunuz? Bilmeyenler için söyleyeyim. Şöyle stil üçe geliyorum ben. Beşiktaş var mı? Beşiktaş destesi. Vardır büyük ihtimal. Mekatronik. Beşiktaş yok mu? Niye İstanbul Wildcats'te oynadığı için mi? Abi Beşiktaş deseni yok. O zaman şöyle bir Truva takayım buna. Üst eklentide Mekatronik'i çok seviyorum. Ön eklenti tabii ki de Kuantum. Gümüşü koyalım. Alt eklenti e, bir tane şöyle Atlantis süngü olsun. Atlantis süngüyü çok seviyorum. Aksesuar olarak da e, şöyle şöyle korsan çok güzel duruyor. Çıkartmada herhangi bir tanesi şöyle ejder kill sayıcı olsun bir tane de. Arkadaşlar şöyle bir M dört A bir yaptım ona. İnşallah bir videosunda bununla oynar. Ya onu da görmeyi umarım bize nasip eder Allah. Ve şöyle özelleştirip e, şeyine çıkıyorum. Çantasından. Ha şey yapalım. O kadar çok kart var ki arkadaşlar. Hani çantaya veya işte mesela şeye gireceğim bakın. Çantaya gireceğim. O kadar çok kart var ki. Şöyle P doksana mı gitsek? Şimdi bunun takılmasının <laughs> sebebini biliyorsunuz. Şimdi kartlara tıklayacağım, daha çok takılacak.
Arkadaşlar o kadar çok deste, o kadar çok ön eklentili falan, ön eklenti falan var ki. Şimdi bekliyoruz. Ben burayı e, şey yapabilirim. Arkadaşlar yaklaşık bir yirmi saniye falan bekledim. Hani bekletmek istemedim sizleri. Abi desteleri görüyorsunuz. Anlatmaya <laughs> gerek yok. Abi bu ne? Maşallah. Diyecek söz kelime bulamıyorum. Bütün cümleler, kelimeler kifayetsiz kalıyor. Umarım sizlere de böyle güzel bir hesap nasip olur ya. Gerçekten bütün benliğimle söylüyorum bunu. Ee, Rainlox Baba çok teşekkür ederiz kardeşim. Ee, bize hesap, Zulatuber hesabını verdin, güvendin. Ee, videoyu e, çekmemize izin verdin. Ee, bunun şerefine de bir tane sınırsız silah vereceğim size ama e, hangisi olacak onu ben karar vereceğim. E, Kar doksan sekiz de olabilir, M dört altmış sekiz de olabilir. E, güzel bir like patlaması bekliyorum. Güzel bir abone bekliyorum sizlerden. E, çekilişe katılmak için de iletişim adreslerinizi bana bırakabilirsiniz ve serinin bu tarz videoların devamı için bana lütfen yorum, e, yorumlarda bunu bana belirtin ve Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. E, takip edebilirsiniz beni. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Rainlox seni çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.